Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Pharsa oynuyoruz. Zaten Pharsa oynuyoruz. Yoksa nasıl oynayalım
Derhal burayı terk et kardeşim.
diyerek kötü bir espriyle giriş yapalım. Bir yere kaçmayın aman. <laughs> Büyücü bir karakter. Elimizden geldiğince güzel bir maç çıkarmaya çalışacağız.
İlk kan.
Evet, ilk kanı karşı taraf aldı. Bu kötü oldu ama hemen denge geldi bizden de.
İntikam. Düşman katledildi.
Arayı açmamak lazım. Yani beleşe kill vermemek lazım. Elimizden geldiğince hemen dört level olup, dördüncü seviye olup ekipman dizmeye başlamamız lazım.
Acımı hisset.
Bu arada Pharsa'nın bu dördüncü skill'i, yani dördüncü yeteneği değişim olan güvercin olup uçmak gerçekten güzel bir yetenek.
Ben açalım kanatlarımızı. Düşman katledildi.
Yani dört yeteneğin dördü de gerçekten çok güzel. Değişimi kaçmak için kullanabilirsiniz. Bazen biliyorsunuz tam böyle adamın yüzde beş, yani yüzde bir, yüzde beş canı kalıyor.
Geri çekil.
Kaçıyor. Hızlıca takip etmek için kullanabilirsiniz.
Ölüm ensemde.
Her anlamda işe yarıyor. Veya geri return atıyorsunuz. Yani dönüş yapıyorsunuz. Sonra tekrar geri gelmek için hızlıca yine işinize yarıyor.
Kaplumbağayı katletti. Adalet mi? Buyurun bakalım.
Bu yeteneğini sevdim gerçekten.
Seri katil. Acımı his.
Beni tek bıraktılar burada. Bakalım üstesinden gelebileceğiz mi? Bu arada şu Harley karakterine uyuz oluyorum.
Düşman katledildi.
Değişik bir karakter.
Benim dünya.
Yani neredeyse öldürüyordum hatta.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Enayi ya.
İntikam. Bir düşmanı katlettin.
Yani zaten gördüm seni orada. Return çekmek ne demek? Yani geri dönmek, ışınlanmak.
Takımın bir kule yıktı.
Bu return da bu arada Sikurat'tan ağzıma takılma.
Takım arkadaşın katledildi. Ölüm ensende. Toplan! İntikam için yaşıyorum. Kuleniz yıkıldı.
Hasarı da güzel karakterin. Yani karakter her an-, anlamda iş yapıyor yani. Bir de ben bu karakteri daha önce oynamadım. Muhtemelen bununla birkaç maç atsam, birkaç değil de şöyle bir on maç atsam
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
gerçekten güzel sonuçlar çıkartabilirim. Tabii ki bu ücretsiz bir karakter bende. Yani satın almadım. Dolayısıyla şu an klasik modda deniyoruz bunu.
İntikam beni kör etti.
Yani amacı ne acaba?
Geri çekil.
Tedbirsiz oynarsanız sonuç bu oluyor arkadaşlar.
Gerçekler yüksekten görülür.
Bir kere ölmemiz var. Bir kilimiz var.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Dört farklı öndeyiz ama en azından. Yani en azından takımda iş var. Onu, onu demek istiyorum.
Ver, açalım kanatlarımızı.
Yoksa oradaki rakamın çok da büyük bir hükmü yok. İsterse biz elli onlar on olsun.
Düşman seri katile bağladı.
Üstü yıktıktan sonra bir anlamı kalmıyor.
Susamış. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Gerçekler yüksekten görülür. Kuleniz saldırı altında.
Yani Pharsa'yı çok bilmediğimden dolayı, hatta neredeyse hiç bilmediğimden dolayı nasıl bir set çıkacağımı bilemedim.
Acımı hisset.
Bu yüzden bu en iyi oyuncu setleri diye bir yer var, biliyorsunuzdur. Oradaki seti otomatik kendi yeteneklerimi yerleştirdim.
Verli, açalım kanatlarımızı.
Ulti olsa tam ultilik bir yerde ama yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Takımın bir kule yıktı.
Bir kill de bir kill'dir.
Geri çekil. Ölüm en son.
Yani bu karşıdaki Harley çok iyi bir oyuncu değil galiba. Yani Harley'i çok iyi bilen bir oyuncu değil. Bir iki defa denk geldim.
Takım arkadaşı takımın düşman katledildi.
Yani gerçekten böyle on beş yirmi kill'den aşağı almıyorlar. Bayağı sağlam vuruyorlar.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Kişi biraz da tahminim deneme amaçlı almış olabilir.
Bir kuleyi yıktın. Saldır. Adalet mi? Buyurun bakalım. Efsanevi. Kuleniz yıkıldı.
Oyunda bazen bütün karakterleri açık yapıyorlar. Bir defa denk geldim.
Gerçekler yüksekten görülür.
Aslında öyle denk gelince bütün karakterlerle ya sıralamalı olarak ya da klasik olarak video çekmek lazım.
Efsanevi. Düşman katledildi. Seri katil.
Çünkü çok güzel karakterler var.
Saldır.
Fakat savaş puanıyla alabildiğimiz için veya elmasla, ki oyuna para yatırma taraftarı değilim.
Verri, açalım kanatlarımızı.
Bu yüzden bunlar ideal oluyor. Ücretsiz bir şekilde vermeleri.
Acımı hisset.
Tabii iki üç gün boyunca bunu yapıyorlar. Ama denk geldikçe yapmak lazım aslında.
Seri katil. İntikam için yaşıyorum. Takımın bir kule yıktı.
Yani bayağı bir fark taktık. Bu maç yüzde doksan bizde diyebilirim.
Efsanevi. İkide iki. Gerçekler yüksekten görülür.
dört kill'imiz var. Bir kere ölmüşüz. üçte asistimiz var.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu sonuçları ikiye üçe katlamamız lazım.
Efsanevi. İkide iki. Rakip katledildi.
Çünkü düşük bir rakam şu anda.
Takımın bir kule yıktı.
Karakter zayıf bir karakter de değil. Dolayısıyla kesinlikle kill almamız lazım.
Takımın bir kule yıktı.
Ama karşı tarafta bir yerden bir kalkabilse, daha yeni yeni şu an iyileşiyorlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatta iki kişileri kaldı. Üç kişi ayakta.
Ölüm en Kana susamış.
Evet. Her zaman siz beleş kill alamazsınız.
Saldır.
Arada biz de nasiplenelim.
Adalet mi? Buyurun bakalım. Acımı hisset. Efsanevi.
Yani bu kill de biraz beleşti. Aslında beleş değil. Herkes bir anda vurdu.
Katledildi.
Kime giderse artık.
Buraya kadar.
Bu benim hakkım diyebilirim.
İkide iki.
Vallahi arka arkaya üçte üç de yapmak. Bunu ben de beklemiyordum. İşte bu güvercin burada çok işe yarıyor.
İntikam için yaşıyorum.
Ama bir yakalayabilseydim.
Saldır.
Takip olayında güvercin gerçekten etkili.
İntikam beni kör etti.
Bir geri gidip hemen gelelim.
Saldır. Veri, açalım kanatlarımızı.
Tabloda eksik adam var. Bir kişi acaba nereye gizlendi? Heh, tamam. dört orada. Bir kişi daha olması lazım.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ben mi göremiyorum diyeceğim ama.
İntikam için yaşıyorum. Düşman katledildi.
Aslında böyle canları çok azaldığı zaman, yani böyle yarım falan olduğu zaman ulti açmak lazım.
Ölüm en
O zaman daha etkili sonuç oluyor. Bu arada beşe çıktı asist.
Düşman katledildi.
Mesela şimdiki gibi değil de bir tık daha aşağıda olsaydı canları ikisini birden alırdık.
Buyurun.
Yani hata yaptım aslında ama
Edildi.
bir daha bu şekilde oynamamak lazım. Bu arada yirmi iki sayı öndeyiz.
İntikam. Takım arkadaşın katledildi.
İki kattan daha fazla. Şu an iki katı daha fazlayız.
Düşman ikide iki attı.
Aslında bu ezici bir üstünlüktür. Biraz daha azalt. dokuz kill.
Buraya kadar.
Yani bu maç bizde arkadaşlar. Kaçarı yok. Zaten yığıldık buraya.
Gerçekler yüksekten görülür. Kana susamış.
Asist altı oldu. Ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Pharsa güzel bir karakter. Ben beğendim. Merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kimmy ile oynuyoruz. Bu da enteresan bir karakter. Diğer karakterlerin aksine normal vuruşu bir değişik. Yani bu karakteri oynarken kendimi kontrol oynar gibi hissettim bir an. Kontrol oyunu biliyorsunuzdur. Biraz da beceriksiz bir oyuncu galiba. Yani bildiğim beleş bir kill verdi gibi bir şey oldu bana. Veya keseceğini düşündü. Tam emin değilim. Ama hatalı oynadı.
Sana acı çektirecek bir hediyem var.
Üste hemen bir ışınlanalım. Canımızı bir tazeleyelim.
Harikayım, tam bir dahiyim.
Yine Zilong'umuz burada. Yani bir kere daha aynı şekilde oynarsa anlayacağım ki bu karakter ya beceriksiz ya da aşırı derecede acemi. İki kişi geldiler ama belki ikisi birden yeteneksizdir.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Şansımıza bağlı.
Zayıflar anında
Takım arkadaşın katledildi.
Yine de iki kişiyle güzel başa çıkıyoruz. Bu karakteri de bilmediğimden dolayı arkadaşlar yine setini önerilen setlerden aldım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani herhalde tahminim orada yazılana göre en iyi Kimmy oyuncularının oynadığı set oluyor bunlar. Tavsiye edilen. Ne hikmetse yarısından fazlası büyü ekipmanı iken bir tanesi umutsuzluk kılıcı. Yani fiziksel. Tabi vardır yine bir şey ama ileri seviye bir oyuncu olmadığım için tam bilmiyorum yani ne gibi bir avantajı ya da dezavantajı var bilmiyorum.
Düşman katledildi.
Dezavantajı yoktur illaki de.
Sihirle teknoloji birleşince ortaya gerçek anında kaçacaklar.
Ha, bu çok güzel oldu.
Bir düşmanı katlettin.
Kilimiz ikiye yükseldi. Beni bekle Franco. Yani şimdi gider Franco ölürse bana söver. Şimdi diyecek ki benim sayemde bir kill aldı. Beni tek bıraktı ama hızlıca geliyorum. Maçta beş dakika geçti arkadaşlar. Daha beş kill çıkmış. Bunun ikisi de bana ait. Biraz ağır gidiyor oyun. Ya da herkes tedbirli oynuyor diyebilirim. Aslında bu da güzel bir şey. Yani sor, sonralardan açılacak herkes. Ya bu ne yapıyor Allah aşkına?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Amacı ne? Bak kaçacağına üzerime geliyor. Sen bilirsin.
Havasını içime çekiyorum.
Düşman katledildi.
Bir tık daha vursam güzel olmaz mıydı?
Tüm dünyayı kendi başıma
Takım arkadaşın katledildi.
Orada bir hit daha yese bir kere daha yani vurabilsem bir kill daha almış olacaktık.
Seri katil.
Oyunun başında seçeceğiniz ekipman da çok önemli. Gördüğünüz gibi. Belki daha yüksek bir hasar olsaydı daha etkili oynardım.
Takımın bir kule yıktı.
Tabi duruma göre sürekli değişiklik gösterdiği için pişman da değilim tabi.
Geri çekil.
Resmen adam iki kill birden aldı.
Buraya kadar.
Adamı tebrik etmek lazım.
Hah, kaçıyor musun? Hayal kırıklığına uğrar.
Yani büyük bir marifet değil. Ama bizim enayiliğimizi aldı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Harikayım, tam bir dahiyim. Sihirle teknoloji birleşince ortaya gerçek güç çıkar.
Yine bir inat yaptı. Acaba kesebilecek mi?
Başıma anında kaçacaklar.
Bir düşmanı katlettin.
Yine kesemedi. Ama Franco sayesinde kestim ben de.
Toplan.
Bu ikinci kez Franco'nun yardımı oluyor.
Sana acı çektirecek bir hediyem var.
Düşman seri katile bağladı.
Ama konuşarak anlaşsak herhalde böyle anlaşamazdık.
Düşman katledildi.
En can alıcı noktalarda iki defa geldi.
İmparatorluğun taze havasını içime çekiyorum.
Düşman kaplumbağayı takım arkadaşın kuleniz yıkıldı.
Yani bir hiza alacağız diye cebelleştik ama olsun, bir asist aldık.
Düşman katledildi.
Ama o kill alabilirdik yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Zayıflar anında
Bir düşmanı katledildi.
Güzel bir kill aldık.
Saldırı altında.
Sihirle teknoloji birleşince ortaya gerçek güç çıkar. Hepa!
Bir yerden sürpriz yemememiz lazım. Zaten bir kere öldük. Ne kadar az ölüm ve çok kill varsa o kadar iyi olacak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yine asist olarak aldık.
İkide iki. Kuleniz yıkıldı.
dört kill dört asist var. Bakalım oranı daha ne kadar arttırabileceğiz. Bu arada bayağı iyi vurdu.
Sana acı çektirecek bir hediyem var.
Hemen canı yenileyelim.
Baba, <laughs> şu ahmaklara bak. İmparatorluğun taze havasını içime çekiyorum.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Biraz daha açıktan gitmemiz lazım.
Düşman kana doymuyor.
Oo. Biraz geri geriye. Sen inat et, devam et. Şimdi de kaç.
Zayıflar anında kaçacaklar.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bir asist de bir asisttir. Başka türlü ölecektik orada. En azından bir asistle kurtulduk. Umarım Franco A F K değildir.
Sana acı çektirecek bir hediyem var.
Yani şu an bir A F K duruşu yapıyor. Çünkü etkisi bayağı oluyor. Evet, şu anda hareket etti.
Tüm dünyayı kendi başıma değiştirebilirim.
Yani Balmond seni bir, bir kere öldürsem
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
güzel. Çünkü o da beni bir kere öldürmüştü.
Seri katil.
Yani çok az kill çıktı arkadaşlar. on bir buçuk dakika oldu. Benim tahminim bu maç fazla uzamaz diye düşünüyorum.
Baba, <laughs> şu ahmaklara bak.
Seri katil.
Çünkü durup durup her iki tarafta, yani bizimkiler de herhalde öyle düşünüyor. Bir anlık çullanma, yani bir anlık yüklenme yapacaklar diye düşünüyorum. Yani bir kere de vurup almak denilen kelime bu olsa gerek.
İmparatorluğun taze havasını içime çekiyorum.
Seri katil.
Şu an iki tarafta pasif.
Bir kuleyi yıktı.
Zaten gördüğünüz gibi ortada herkes birleşiyor. Tabii onu fırsat bilip biz sol tarafı komple kırmamız lazım. Yıkmamız lazım. Balmond nereden çıktın?
Aslında ismi Balmont de ben Balmont diyorum. Yani doğrusu aslında Balmont.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Balmont daha çok yakışıyor.
Yıktı.
Zaten öyle de takılı kaldı ağzıma.
Kana susamış.
Bu arada az daha bana geliyordu ki.
İki de iki. Buraya kadar.
sekiz oldu asistimiz.
Geri çekil.
Yani ucuz yırttık.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. İki de iki. Düşman katledildi. Kana susamış. Rakip katledildi.
Bakalım altıyı geçebileceğiz mi? altıya çıkardık yani kill'i. Ama gerek kalmadı. Kimmy de fena bir karakter değil arkadaşlar. Tabii ki kullanıcısı, yani iyi bir şekilde oynayan kişi güzel sonuçlar elde edebilirdi. Ama biz ilk kez oynadığımızdan dolayı yine de ideal bir şey. İdeal, ideal bir oyun oldu. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.